iPhone on altı e hakkında bilmeniz gereken beş önemli şey. iPhone on altı e on altı ailesinin bir üyesi ama dinamik adayla değil, çentikli ekranla geliyor. iPhone on altı ile hemen hemen aynı ekran özelliklerine sahip diyebiliriz. Apple ilk kez iPhone on altı e'de C bir isimli kendi tasarladığı beş G modemini kullandı. Bu da daha stabil bir bağlantı sunmayı hedefliyor. iPhone on altı e'nin arkasında iki x optik zoom destekli kırk sekiz megapiksellik Fusion kamera var. on altıdaki kamera kurulumuysa biraz daha farklı. iPhone on altının ana kamerası optik görüntü sabitleyici ile geliyor ve ana kameraya on iki megapiksellik ultra geniş açılı lens eşlik ediyor. Çekim modları kısmında da iPhone on altı e ailenin diğer üyelerinden ayrılıyor. Apple Intelligence desteğine sahip en uygun fiyatlı iPhone modeli olan iPhone on altı e'nin bataryası yirmi altı saat video oynatma süresi vaat ediyor. iPhone on altıda bu süre yirmi iki saat. Tabii öte yandan iPhone on altı e'de MagSafe desteği yok. Son olarak gelelim fiyata. iPhone on altı e kırk yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir başlangıç fiyatıyla gelecek. on altı ailesinin ona en yakın üyesi olan iPhone on altının fiyatı ise altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Özellikle kamerayı önemseyen kullanıcılar için iPhone on altı hala iyi bir seçenek. Ama fiyat performans odaklıysanız ve Apple'ın güncel teknolojilerine daha düşük fiyatla erişmek istiyorsanız iPhone on altı e'ye bakabilirsiniz. Sizce iPhone on altı e modeli nasıl olmuş? Eğer bir iPhone alacak olsanız tercihiniz hangi model olurdu? Yorumlarda buluşalım.